Peki araç alacaklara ne tavsiyeniz olur? Yani sıfır araç mı tavsiye edersiniz yoksa ikinci el mi tercih etmeli?
Ya
Yoksa keseye göre mi? Ne tavsiye edersiniz?
tabii ki sonuçta birinci elde eğer bütçesini uyuyorsa ve şartları uyuyorsa tabii ki birinci almak her zaman iyidir. Garantili bir araç oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ama bütçesine uymuyordur veya birinci elde o aracı bulamıyordur. İstediği rengi bulamıyordur geçen sene olduğu gibi. Tabii ki o ikinci ele gidecektir o müşterimiz. Ama istediği modeli, istediği aracı bulduktan sonra ve bütçe şartları duyduktan sonra tabii ki birinci el alması avantajlı. Zaten ikinci elde de biliyorsunuz fiyatlamayı birinci elden referans alıyor. Birinci elde fiyat ne kadar yürüdükçe ikinci elde yürüyor. Yani aradaki uçurum olmuyor hiçbir zaman aralarında. Oradan referans aldığı için 300 bin lira bir araç ikinci elde de bir anda 200 bin lira satılmıyor. O da onunla beraber oraya doğru yaklaşıyor. Yani bütçesi uygunsa, aracı da buluyorsa tabii ki birinci el alması daha doğru. Garantili bir araç alıyor.